Merhaba dostlar. Yine yeniden ve yine. <laughs> Sizden gelenlere hoş geldiniz. Arkadaşlar lan kimin oyunuydu bu? Seyhan'ın oyunu. Seyhan'ın. İnşallah Seyhan'ın oyunudur. İnşallah sallamıyoruzdur. Ya ilk replay her zaman benim sıkıntı oluyor ya. Çünkü sayfaya bir refresh çakıyorum abi. Yenile çakıyorum. Ondan sonra gelip premium almış. Yakaladım. Vallahi yakaladım Seyhan. 2 lira. Premium bonus. Sweet Bonanza 1000. Hadi bakalım. Başlangıç gibi başlangıç be kardeşim. Yemin ediyorum. Bazı arkadaşlar da diyor ki bazen ben böyle diyorum ya, yemin ediyorum Allah çarpsın falan diye. Gerçi bir gün çarpılacaksın ama. Yani bir gün çarpılırsak bundan çarpılmayız da. Neyse. Gerçi niye lan? Çiçek gibi adamım yemin ediyorum. Mis gibi çocuğuz be. Yani, evet bazı kötü alışkanlıklarımız var. Doğrudur ama olsun. Lan ben niye sanki Zuhal Topal şeyine katılmışım gibi davranıyorum. Seyhan bak şimdi senin oyununu ne hale getirdim. Görüyorsun değil mi? Oha kardeşim bir anda toparladın ama lan. Bir anda toparladın be kral. Attığın şeylerle 16.600 lira vay anasını be. Yuh yani. Kaç x lan burası? 8500, 8750x. Güzel. Geçtim bir diğer oyuna. Arkadaşlar şimdi kimin oyunu? Ertuğrul'un oyunu. Ertuğrul. Heh, hatırladım. Aa zaten geçen de abi Sweet Bonanza'da Dice oynuyor bu adam ya. Kazanıyorsun da ama eyvallah bir şey demeyeceğim sana. Ama sen geçenlerde de bir iki tane Sweet Dice attın bana. Yayınladık. Şimdi yine atıyorsun. Bak uzatmalı. Uzatmalı Sweet Bonanza Dice'a biliyorsun bayılırım. Zayıf noktam. Kral 3 liraya. Çok merak ediyorum kaç alacaksın ama. Ya bilmiyorum abi bu oyundan ben görmedim ya böyle bir devasa kazanç. Atın la bana bir tane varsa devasa kazanç. Vallahi kimin olursa olsun başkasının olsa bile olsun. Atın bana kardeşim. Ben bu oyuna sağlam bir kazanç görmedim daha. Sevmiyorum yani bilmiyorum. Bura mı lan yoksa? Vallahi bak 100x baba pat 50 o da olur. Bir tane de 100 gelmez bana şuradan. Oo çok güzel patlıyorsun. Oo güzel lan 90x. Vallahi bir şey diyeyim çiçek gibi kazanç be abi. 4000 lira yaptı ha. Erto bak geçen de böyle şey yaptın bize. 4000 hani 2000x falan yaptın geçenlerde de. Ondan sonra kardeşim 175 spin daha izledik ama inşallah böyle olmaz bu sefer. Bir şans veriyorum sana. Bak geliyordu uzatma. Zor tuttum bak yemin ediyorum şu halkı zor tuttum burada be kardeşim. Az kalsın geliyordu uzatma.
Arkadaşlar geçiyorum bir diğer oyuna sanırım. Sanıyor muyuz? Oha dur lan, çarpan at lan buraya. 100x. Abi abi ayıp ettin ya. Arkadaşlar geçtim. Aha Ali Kemal'in oyununa geldik. Bir diğer Zeus Hadesçi. Kimler vardı? Bak Mehmet vardı. Cevat diye isim geldi de değil. My Life My Rules var ya o arkadaş. Bir de bu Ali Kemal. Grupta bunlardan çok Zeus Hades oynayan yok vallahi ya. Sabah akşam oynuyorlar baba. Kazanıyorlar ama. Haklarını yemeyeceğim şimdi. Kazanıyorlar abi. Oğlum benim suyum yok lan. Yarım saat konuştum, boğazım ağrıdı. Bak şimdi. Süper hızlı su almaya gidiyorum. Bekleyin. Geldim geldim. Geldim. Vallahi geldim. Bekleyin. Sakın buraları geçmeyin ha. Durun bir dakika. Geldim, suyu aldım. Buralarda buz gibi oldu be. Bu ne soğuktur ya. Baba bu kış fena geçecek. Bak ben size söyleyeyim. Bu kış var ya. Yani çok affedersiniz götümüz donacak ya. Hiç de sevmem. Ben bahar insanıyım. Bugün boş infolar verme günüm ya. Ya şimdi bak diyecekler ki her gün zaten öyle değil mi? Tamam doğru. O da doğru. Ama Ali Kemal de burada 5000x almış kardeşim. İki boş atmayalım mı yani? 5000'den de fazla lan. Dur burası kaç verir? Yok lan. 5000'den az hatta yani. 4900x desek. Ali Kemal tebrik ettim, geçtim bir diğer oyuna. Ana yine Ertuğrul. Yine Ertuğrul, yine Sweet Dice. Bu adam satın almış ama ya bak böyle gelmez yoksa. Bak garanti bu adam bir gün şey yaptı. Öyle deniyordu tamam mı? Girdi Sweet Dice abi. Dedi ki dur lan bir tane satın alayım falan. Sonra bir kazandı, böyle güzel bir kazandı. Sonra dedi ki bir tane daha alayım. Yine kazandı. Ondan sonra dedi ki tamam ben bugün o 100x'e geldi lan. Ben bugün dedi sabaha kadar Sweet Dice'teyim. O gün kazandıklarını da herhalde attı bize. Biz de yayınlıyoruz. İnşallah sıradaki oyun Sweet Bonanza Dice değildir valla. Tanrı'dan tek dileğim. Erto yeter artık yani valla. Sweet Dice dışında başka bir açık oyun bul kardeşim kendine. Bak açık oyun dedirttiniz bana yine, Telegram'daki laflar bunlar ya. Ben inanmam öyle şeylere. Ama Telegram kanalıma katılabilirsiniz arkadaşlar. Kaç kişi olduk da şu anda? 1100 falan olduk mu ya? 1100 kişi falan filan. Hadi ben 1100 dedim, sen de 2100. Gelin beklerim yani. Böyle rekor kazançlarınız da varsa yapıştırın gelsin, sizden gelenler de yayınlarız yani.
Yani Ertuğrul'un 170 tane Sweet Bonanza Dice'ını yayınladık. Sizinkileri mi yayınlamayacağız değil mi? Hadi geçtim bir diğer oyun arkadaşlar. Şimdi Osman'ın oyununa geldim. Aha bizim Osman cepli. Hadi bakalım Osman ne yaptın lan? Osman vallahi zayıf noktamda biliyorsun. Sugar Rush atıyorum. Bilerek attın değil mi lan? Kesin premium aldın ha. Aa yok dümdüz. Oh suyumuzu da içtik. Yemin ediyorum yakıttır be kardeşim. Vallahi susuzluğumu giderdim. Gel sabaha kadar at şimdi lan spinlerini. Atla kardeşim izleyeceğim. Ben söyledim mi? İlk üzeri kazançlar Telegram'da az önce söyledim evet. Ben balık yemem lazım. Benim hafıza arada gidip geliyor. Kral uzatma garanti galiba ya. Yani çünkü arka taraf hani mayın tarlasının M'si yok ortada. Haribo altın ayıcıklar gitti. Şuraya iki tane. Scatter gelmedi mi? İki tane gelmedi. Güzel farmladı la bir anda da yetmez mi abi? Son spin'e giriyoruz yani. Uzatma geldi bak şimdi. Tak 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 tak. Ne? Oha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Yuh. Oğlum böyle bir şey beklemiyordum hiç. Vay anasını sayın seyirciler. Vay anasını sayın seyirciler. İnanılmaz. Çok iyi be abi son spinde. Gerçekten ipten almış seni ya. Oo, Osman vallahi tebrikler ha. Abi. Abi yine geldi. Bak yine satın almış. Satın almış abi. Arda arda böyle geliyorsa iki tane scatter satın alımdır bu. Erto. Ne yaptın lan? Yemin ediyorum size her gün Sweet Bonanza Dice mi alıyorum be kardeşim? Oha dur ses niye böyle fazla gibi geldi bana? Yo değil lan. Abi yine 100x. Oy tam 5300 lira be abim. Vallahi çiçek gibi. Bir şey diyeyim mi? Bence yine böyle bitecek ama dur bakalım yine izleyelim mi? Dur yine izleyeceğim tamam. Tam geçsem mi diyecektim de ulan 10 spin sonuçta ne olacak dayanamayacağız mı kardeşim? Al bitti bile. Değil mi? Tak tak tak. Bakayım. Yok be burada vermez. Vermedi geçtim gittim be. Hadi geçtim. Arkadaşlar şimdi Kaan'ın oyununa geldik. Oo Zeus Hades vallahi. Sweet Dice'dan sonra ilaç gibi geldi. Oğlum ben şimdi böyle dedim diye bana sövmeyin lan. Atıyorum Ertuğrul gelip de bana sövmesin şimdi. Ben oyuna laf ediyorum abi. Ben senin şahsına. <laughs> Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben sadece oyunu sevmiyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki ulan sevmiyorsan niye şey yapıyorsun falan filan. Takılıyoruz be abi. Yani sonuçta hepimiz burada iyi kötü arkadaş ortamı kurmaya çalışıyoruz işte. Makara muhabbet yani. 100x geldi lan bu arada. Şşş. Adama 100x geldi oğlum bak iki makara yapalım derken.
Kaç para mesela burası abi? 2 tane Hades çizdin, 2 tane kuş çizdin. Oo, 500x vardı lan. Bak şimdi tek bir tane 100x'le mi idare edeceğiz biz peki? Vallahi yazık olur be abi. Şuraya bir tane çarpan atmazsan yazık lan. Bak kaç lira verir? 500 yine. Aynen 500x. Aha. Geldi gönlümüzün efendisi. Abi burası 5000 lira veririm be. Vallahi verdi. Kaç spin kaldı? 2. Başa bir Hades. Başa bir Hades alalım usta. Lütfen. Abi atmadı lan. Kaç lira verdi lan burası? 3200. Ya bir şey diyeyim mi Kaan? Çok iyi para kazanmışsın ama birazcık da oyun yazık etmiş sana ya. Hadi geçtim bir diğer oyunu, son oyunumuz olsun bu da. Aha son oyuna bak. Oyun gibi oyun. Hadi bakalım. Gökhan'dan geliyor. Oo bir de Lost Relic. Hadi bakalım. Kral kaç yakaladın lan, çok merak ettim ha. Vallahi hadi bakalım be abi. Tak şurayı açtın. Şurayı açtın. Niye geçmiyor lan? Ha, o açtı burayı. Şurayı açtın. Ah be. Oha bir şey değil mi? Çok iyi çarpan yakaladın abi. Oğlum yuh. Full 5 yakalıyor adam. Abo. Ne oluyor be abi? Güzel. Vallahi çiçek gibi abi. İnanılmaz iyi oldu lan. Dur bakalım. 18 val 26 çarpan ne oğlum? Çok iyi lan. Kaç para lan burası? 4000 lira. Yuh. En değerli sembol şu yeşildi değil mi? Yeşil, yeşil bir tane adam var ya patronları. O. O gelirse güzel. 3242. Toplam kaç x lan? 2 liradan değil mi? 4500, 4700 falan. Arkadaşlar aha belalımız geldi. Gökhan'ın oyunu. Gökhan'ın oyunu belalımız geldi. Sugar Bean. Sugar Bean'i gerçi seviyorum ama premium mu ya? Bir bakalım bir. Premium gibi hissettim değil mi? Premium lan. Vallahi öyle bir hissettim vallahi. Dedim ki Gökhan'da dedim para vardır be kardeşim. 2 liradan dedim bu adam düz almaz. Dur bakayım kaç aldın ya. Vallahi premiumların izlemesi keyifli oluyor birazcık. Azıcık ama.
Oh burnum ağrıyor lan. Ne oldu böyle? Burnuma ağrı girdi. Hayırdır inşallah. Kulağıma ağrı girse diyecektim ki kesin bana sövüyorlar yine. Yine dedim birileri bize sövüyor ama hayır o gün bugün değil abi. Durun şimdi. Aa geliyor uzatma. Geliyor geliyor. Tak buraya. Gelmedi. Güzel. Güzel. Hala şansımız var arkadaşlar. Bam diye ortaya bir hayvani bir şey gelirse. Ama hiç de gelecekmiş gibi durmuyor ya. Sanki bir uzatma gelecekmiş gibi hissettirdi bana. Çünkü çok farmlamadı arka taraf ha. Yeteri o beklediğimiz farma ulaşmadık ya. Şimdi biraz fena değiliz sanki. 128'i gördük. Bam diye şuraya bir hayvani bir ekran gelmez mi? Haribo altın ayıcıklar patlasın. Patlamadı şerefsizler yeterince. Aha kaç paralı bura? Yok tırt. Tırt tırt. Şuradan yeşiller de devamlasaydı belki bir 1000x ama uzatma mı? Uzatma geldi lan. Geldi mi? Gelmemiş de olabilir. Bak 1000x'i geçti. Hem 1000x'i geçti hem uzatma geldi. Aman tanrım. Neler oluyor la burada. Adam double double yaptı be kardeşim. Vallahi izleyeceğiz. Arkadaşlar dur bakalım. Belli olmaz. Güzel de farmladı. Arka tarafta baksana 512 var. O 1024 oldu. Oo. Lan o sosis. Ah şu sosis olmasa şurada var ya. Bu adam ne kadar para kazanmıştı ha. Aslında 5000 lira 6000 lira kazanmıştı tekte. Yazık oldu yazık. Dur bakalım baba. Gelecek devamı da ama. Aha bir tanesi şey oldu 1024 oldu. Darısı diğerlerinin başına diyelim. Şu anda 3000x'teyiz ha. Son 5 spin. Aha. Paraya bak lan. Yuh. Gökhan ne yaptın ya? Ah şu para bize de gelse be abi. Ben alınca patlıyorum ya bunda. Ben bu oyunda premium alınca patlıyorum be abi ya. Nasıl yapacağız o işi? Aa ay uzatma da geldi. Oğlum maksimum galiba lan. Arkadaşlar şu an 10.000x'te zaten. Galibası maksimum ha. Geliyor gelmekte olan ya. Son 6 spin 7000 lira gelir mi ya? Maksimum 15.000x değil mi burada?
Oğlum maksimum 30 bin değil miydi lan bunun? Kaç la bunun maksimumi? 15.000x oldu. 16.000x oldu neredeyse yani. Vay anasını sayın seyirciler. Neler oluyor be abim. Böyle 30 spin at canımı ye be abi. Adam 30 spin attı 30 bin lira kazandı ya. Uzatma gelmezse ki gelmez artık. Vallahi baba adam 30 spin attı 33 bin lira aldı. Tebrik ediyorum. Her spini 1000 lira diyelim. Geçtim bir diğer oyun arkadaşlar. Aha arkadaşlar şimdi Faroz 61'in oyununa geldim. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın diye bir şaka yapayım mı? Hemen 500 abone kaybedelim. Zaten topu topu 700-800 abonemiz var kardeşim. Şu kanala izliyorsunuz abone de olmuyorsunuz. Oha durun lan bir dakika. Faroz 61 ne yaptın? Üh seni hayvan. Vallahi üh hayvan herif ne yaptın lan? İyi para yine de. Sırt çarpanlar ama şöyle bir güzelliği var. Erken buldu adam. Adam erken buldu. Hem güzel yere buldu hem de daha baksana abi 8 spinde daha kim bilir ne para alacak abi bu adam. Ben size söyleyeyim 50 bin lirayı görür müyüz be abi? Bak hemen nasıl ortak oldum. Beraber olalım. 10 bin. Kaldı 50 bin. Yok 40 bin kaldı pardon. 4 bin daha gel. Yok 50 bin olmaz ama bir çarpan gelirse maksim'e kayabilir ha. Gelmiyor da. Hiçbir dediğimiz çıkmadı abi. Ama adam iyi para kazanıyor. Orası çıktı. Orası doğru. 23 bin. Vallahi 30 bin oldu galiba ya. Değil mi be abi? 30 bin oldu yani. Aha garanti oldu ya 30 bin burası. Hatta geçti bence. Burası bir 6 bin lira vardır. Aa 4500 varmış. Lan 50 dedik 30 oldu be. Vallahi bir şey diyeyim güzel para. Ama maksimini kaçırmışsın ha cidden bak. Geçtim arkadaşlar bir diğer oyuna. Abi obo yine Faroz 61'in oyunu. Yakalı kardeşim bakalım kaç yaptın. 2 liradan bu... Aa bak bu sefer Zeus'a kaymış ha. Hadi bakalım Zeus'ta ne yaptın? Premium mi aldın ya? İlk spinden çarpan gelince bir işkillendim ha. Düşünsene premium alıyorsun ve ilk spinden 5 tane çarpan geliyor abi. Oha derim. Hiç öyle bir şey oldu mu ya normal spinde? Ara ödemede 5 tane çarpan geldiğini gördüm bu arada. Ama normal spinde de 5 tane çarpan geliyor mu acaba? O da bir merak konusu. Oğlum bu arada iyi para alıyor Faroz. Vallahi var ya Zeus'a deseler sana yürümüş be kardeşim. Harbiden yürümüş yani sana bu oyunlar ha.
6400 oldu. Oy, buradan böyle full Zeus çizecek falan filan. Burası 3000 lira verir mi? Verdi be. Oy bak burası daha fazla verir mi? 4000 lira. Aa, yine aynı parayı verdi lan. Daha çok verir diye düşünüyordum. Burası 2000 lira. 2800 var. Oğlum yine aynı parayı verdi lan. Burası 2000 lira. Bak yakın tutturduk. Tamam. Oğlum güzel ya. Bu arada 8000x. Çok kötü lan. <laughs> Oha. Harbiden çok 17.000 lira. Tebrik ediyorum. Bir sonraki oyuna geçtim. Aha. Sweet Bonanza'ya kaydık bir anda. Arkadaşlar Sedat'ın oyunu. Sweet Bonanza bir sesi açtık mı? Açtık. Premium mu normal mi? Premium değil mi? Yoksa bir şans mı? Oha ne oluyor lan? Tövbe bismillah neler oluyor? Yavaş gel be abi. İlk spinden bam diye patlatılır mı lan? Yüreğimize indi yemin ediyorum ha. Sedat. Yaptın şovunu ha. Darısı bu videoya like atan tüm herkese gelsin be. Radyocu gibi olduk. Sevip de kavuşamayanlara gelsin. Bir like atarsanız size de 1000x gelebilir arkadaşlar. Dualarım bu videoya like atıp abone olanlara be. Bir abonelik be kardeşim. Çok değil ya. Bir tanecik. Çılgın Sedat. 6000 lira. Ne 6000 lirası lan? Oo, kafa gitti bak 6000x. Daha da gelir mi? Daha da gelmez gibi geliyor ama. Daha da gelmem buraya diyor gibi. Bir 15.000 liraya tamamlamaz mıydık ya? Uzatma mı geliyor lan yoksa? En sevdiğim. Vallahi biricik dostum. Bak geldi yine kadim dostum. Gözümün nuru. Dur bakalım. Buradan belki bir 15.000'e tamamlamacalar. Ah lan. Patlamadı. Şişko 100x. 500 lira. Abi. Güzel. 12, 13.000 son oyunu alalım mı? Hadi alalım lan. Bir tane daha oyun alıyorum arkadaşlar. Aga şimdi oha, Ali Kemal'le başlıyoruz. Ay başlıyoruz diyorum, bitiriyoruz. 1 liralık bahis Ali Kemal. Hadi bakalım nasıl bir şey yapacağım. Hadi gel bir Maxim'le bitirelim be. Helalinden bir Maxim'le bitirelim be Çiko.
Arkadaşlar bak bu arada videoyu kapamadan söyleyeyim hemen. 1000x üzeri kazançlarınız varsa Telegram'a geliyor baba ya. Telegram'da gruba atıyorsun onları. Benim moderatör arkadaş onları sıraya alıyor. Biz de böyle bam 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 yayınlıyoruz bak böyle boş ata ata. Şey bir de Telegram linkim nerede diye soracaksan tamam mı? Link nerede? Nereden atacağım? Aşağıya bir tanecik link bırakıyorum zaten tıklayabileceğin kardeşim yorumlarda. Yorumlardaki linke tıklıyorsun. Orada kendi oynadığım siteler var. Telegram kanalım var. Başka bir şey, başka bir şey yok. Bu kadar. Ali Kemal de bu arada kazanmıyor oğlum. Bu çarpanlar ne lan? Çok kötü. Kral ne zaman kazanacaksın? Bence imkansız oğlum 1000x'i geçmesi. Ben boşa mı konuştum şu anda? Yayınlayamazsam bittik. Oo derken abi son spinde yani çok kötü be. 4 tane 2x yani küfür gibi be abi. Yani vallahi küfür gibi be abi. Tebrik ediyorum ama yani ayıptır yazıktır be. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hepinizi tebrik ediyorum. Bol şanslar, bol kazançlar. Dediğim gibi kanala bir abonelik atana 1000x gelsin be abicim.